Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Dogecoin balinaları Coinbase'e dört yüz elli altı milyon Doge transfer etti. Dogecoin ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken gelecekteki Dogecoin haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Balina cüzdanları dört yüz elli altı milyon Dogecoin'i, altmış dokuz milyon dolar değerinde Coinbase'e taşıdı ve bu durum, meme coin'in fiyatını daha da baskılayabilecek bir çöplük endişesine yol açtı. Tokenlar, geçen yıldan bu yana Dogecoin'i barındıran iki balina cüzdanından gönderildi. Yaklaşmakta olan bir çöplük spekülasyonlarına güven vererek tüm jetonlarını gönderdiler. Dogecoin geçen ay büyük bir düşüş yaşadı ve o dönemdeki değerinin üçte birine yakın bir değer kaybetti. Crypto News Flash'ın bildirdiği gibi meme coin'in uzun vadedeki görünümü hala olumlu görünse de, balinalar varlıklarını terk ettikçe kısa vadede daha büyük bir düşüşe doğru gidiyor olabilir. Popüler pazar hizmeti Whale Alert, Coinbase'e iki cüzdan aracılığıyla iki büyük transfer yapıldığını kaydetti. İlki cuma günü yapıldı ve o sırada otuz dört virgül otuz dört milyon dolar değerinde olan iki yüz yirmi sekiz virgül bir milyon Doge içeriyordu. Kısa bir süre sonra başka bir adres, o sırada otuz dört bin dört yüz otuz beş milyon dolar değerinde olan iki yüz yirmi sekiz bin yedi yüz yirmi beş milyon Doge daha transfer etti. İki transferin birbirinden dört dakika arayla gerçekleşmesi, bunların büyük olasılıkla aynı kuruluştan olduğunu gösteriyor. İki adres geçen yıldan beri Dogecoin'i tutuyor. Belki daha da önemlisi, ellerindeki tüm tokenleri borsaya gönderdiler, bu da borsanın bir çöplük olduğu ve balinanın bunları satmaya hazırlandığı yönünde spekülasyonlara yol açtı. Dogecoin Ekim ayında yüz dolara ulaşacak. altı gün üst üste yaşanan düşüşlerin ardından Doge cumartesi günü trendi tersine çevirdi ve geçtiğimiz gün yüzde üç virgül bir artışla gün içi en düşük seviye olan sıfır virgül bin dört yüz otuz dört dolardan haberin yayınlandığı sırada sıfır virgül bin beş yüz bir dolara yükseldi. Ancak geçen hafta yüzde yedi virgül yedi düştü ve geçen ay yüzde otuz gibi şaşırtıcı bir kayıp yaşadı. Bu, hoş olmayan bir görüntülemeye neden olsa da, piyasanın Nisan ayının başından bu yana bir gerileme yaşaması nedeniyle çoğu kripto parayla aynı hizada. Bu süre içinde Bitcoin yüzde dokuz, Ethereum yüzde yedi, X R P yüzde on beş virgül beş ve Solana yüzde yirmi üç virgül üç değer kaybederken diğer meme paraları Shiba Inu ve Dogifat sırasıyla yüzde on sekiz virgül beş ve yüzde sekiz virgül sekiz kayıp yaşadı. Son dönemdeki düşüşe rağmen Dogecoin son üç ayda yüzde doksan bir, yılbaşından bugüne ise yüzde altmış sekiz oranında değer kazandı. Bu form, birçok analistin meme coin'in yakın gelecekte yükseleceğine dair tahminlerine sadık kalmasına yol açtı. Bir analist yakın zamanda en iyi meme coin'in yüz dolara ulaşacağını belirtti. Takipçilerine dünyanın güneyi inden geçen analist, Dogecoin için öngörülen fiyat modelinin grafiğini çizerek Bitcoin halving sonrası önceki performanslarıyla paralellikler kurdu.
Gelecek yıldaki kısa vadeli hedefin yirmi yedi dolar olduğunu belirtiyor. Ancak kendisi, mevcut kripto piyasasının önceki döngülere göre daha değişken olduğunu belirtiyor. Piyasalar daha hızlı hareket ediyor ve kazançlar hızlandıkça dört yıllık döngü daha da kısalabilir, ardından uzun ayı piyasaları yeniden ortaya çıkabilir. Grafikte gösterildiği gibi Dogecoin'in bu yıl Ekim ayına kadar yeni bir zirveye çıkmasını beklediğini ekledi. Dolar endeksinin bozulması ve on yıllık bir düşüş eğilimi başlatması nedeniyle hiperbitcoinleşme meydana gelirse, o zaman Doge yirmi yedi doların üzerine, muhtemelen yüz dolar ve ötesine çıkacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.